Merhaba arkadaşlar. Dünyadaki hayvanların yüzde doksanını tanımayanlar var mı? Hadi biraz bilgi edinelim. İlk sırada tabancalı karides var. Bu ufaklık pençesini o kadar hızlı kapatıyor ki güneşin yüzeyi kadar sıcak bir kabarcık oluşturuyor. Ateşli bir kişiliği var desek yeridir. Sırada ornitorenk var. Erkek ornitorenklerin arka ayaklarında zehirli mahmuzlar olduğunu biliyor muydunuz? Evet, dayanılmaz bir acıya neden olan bir zehir verebiliyorlar dikkatli olun. Şimdi de taklitçi ahtapotla tanışın. Bu sualtı dehası, aslan balığı, pisi balığı ve hatta deniz yılanları da dahil olmak üzere 15 farklı türü taklit edebilir. Oscar'lık bir performans değil mi? Ve son olarak sinek kuşu var. Bu minik kuşlar geriye doğru uçabilen tek kuşlardır ve kanatları saniyede 80 kez çırpar. Hızlı ve öfkeliden bahsetmişken. Peki bu gerçeklerden hangisi sizi en çok şaşırttı? Yorumlarda bize bildirin. Daha fazla hayvan gerçeği için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz.